Ey Benito Mussolini! Ey gayet yüce, İtalyanlar başvekili, muhterem Düce! Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar, bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, harp Türklüğündür. Çağrı Bey'le Tuğrul Bey'in kurduğu devlet, İtalyalı melezlerden üstündür elbet. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızla aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.